Bugün yine başardım diyebileceğimiz bir gün olmadı ama yine de yaptıklarımızı anlatalım. Formalite icabı. Ben TYT denemesinde sosyal netlerimin felsefe ve dinden gittiğini fark ettim. Tarih ve coğrafyadan pek netim gitmiyor. Bu yüzden kavram eksiğim var. Çünkü bütün <laughs> felsefe ve din derslerinde uyudum. Felsefe ilk zamanlar uyumamıştım ama hatırlamıyorum haliyle. 9. sınıf. <laughs> Nasıl hatırlayabilirim zaten? Bu detayları vermeme gerek yoktu. Neyse. Kavram çalışayım dedim. Kavramları nasıl çalışayım dedim. Mert Yiğit Yıldız'ın kavramları attığı geldi aklıma. Telegram'dan bir baktım. Videosu da varmış. 10 dakikada tekrar etmiş böyle. Gittim. Ondan izleyeyim dedim. Sonra dedim ki bir tane de hocadan gideyim ki hani bildiklerini yazmamıştır büyük ihtimalle. Bildiklerini yazmadıklarını da göreyim. Eylem Hoca ile Felsefe diye bir kanal buldum. Ondan izledim 7 dakika falan. 10 dakikalıkla Mert Yiğit Yıldız vardı. Onlardan böyle bütün kavramları çıkarttım ve gerçekten bir yaprak bile değil ve bütün felsefe <laughs> kavramları var sanırım burada. Bunu neden yaptım? Normalde felsefe çalışmayı hiç düşünmüyordum ama sınava kadar böyle 2-3 günde bir 5 dakika bir okuma yaparak hepsini ezberleyeceğim kolay bir şekilde. Bu sebeple yararlı olacak diye <laughs> düşündüm. Çünkü çok fazla zamanımı yemeyecek. Bugün yedi sadece. Sonra 5 dakika 5 dakika yani. O yüzden sıkıntı yok. Acil single TYT attık bir tane. Yine tatmin eden sonuçlar değil. <laughs> Süre problemiyle hala başa çıkabilmiş değiliz. Bunu yapmaya çalışıyorum. Biraz şeyde gürültülü bir ortam vardı TYT'yi çözerken. Bundan kaynaklı da birazcık dikkatim dağınıktı. Bahane olmasın <laughs> ama hani birazcık etkilemiş olabilir ama yine de süreyi yetiştiremiyorum. Çözdükçe gelişecekmiş. Analizini yaptık. Sorular çok aşırı zorlayıcı değildi. Ben bilmiyorum, acile hep aşırı zor aşırı zor diyorlar ama bence bilgi sarmal mesela <laughs> acilden daha zor. Ne bileyim, o kadar da zor gelmiyor. Sadece bunun için demiyorum, genel olarak acil için diyorum. Bana aynı geliyor birazcık. <laughs> O zorsa bu da zor. O kolaysa bu da kolay. Ama kolay olsa neden yapamıyorum? <laughs> Neyse. Bunu yaptık. Bir de coğrafyanın kodları hocamın. <laughs> Normalde Yavuz Tuna izliyordum ben. Ama coğrafyanın kodları 9 günde TYT coğrafya diye kamp yapmış ve detayları gerçekten veriyor. Gereken tüm detaylar var. Yavuz Tuna'dan bitireceğim, kalan konuları bitirebileceğim sürede bütün TYT'yi coğrafyanın kodlarından izleyebilirim. O yüzden onun kampına başladım. Bu kadar, başka da bir şey yapmadım. Tekrar mahiyetinde kısaymış zaten videolar. Onu izlemeye başladım işte. Not tutmadan izlediğim kısımları da izleyerek gidiyorum. Çünkü birazcık unutmuşum. <laughs> Notlarımı okuyarak tekrar edebilirdim ama hani çok vaktimi almayacağı için izlemek istedim. Başka da bir şey yapmadım.
Yine de bugün tatmin etmedi. Yarın tatmin edemeyecek. Kardeşimin doğum günü. <laughs> O yüzden birazcık zamanım gidecek diye tahmin ediyorum. Ama <laughs> yarından sonra halledeceğiz. Biz şu an zirvede değiliz ama zirveye oynuyoruz. Ve şu da var ki zirveye tırmanan kurt zirvedeki kurttan daha açtır ve daha azimlidir. O yüzden hurra diyerek gideceğiz biz. Bu şekilde ders çalıştığıma şahit misiniz?